Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adana Demirspor kariyerimizin 6. bölümü. Evet. Bugün günün ikinci videosu. Umarım güzel bir video olur. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İstek yapabilirsiniz, yorumlarda belirtin. O zaman haydi başlayalım. Başlayalım. Çünkü bugün önemli bir maç var. Galatasaray. Bu maçı yenmemiz lazım. Bakın bu maçı yendiğimiz takdirde. Ya şimdi ligin bu maçı yendiğimiz takdirde arkadaşlar. Lan adamlar hepsi fazla fazla maç oynamış. Bayağı bir sıra yükseliyoruz. Şu an hesaplayamam. Uğraşamam yani onunla. Hadi başlayalım o zaman. Kondisyonerler bayağı düşük. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeceğim. Altyapıya bir girelim öncelikle. Oha. Şimdi lan bu. Şimdi arkadaşlar öncelikle aylardan bugün ne? Hadi bakalım. 30 Ekim, tamam. Ben Ocak ayında Mustafa Hekimoğlu ve Chavez nasıl okunuyor bilmiyorum. Onu satacağım. Yani bir de şöyle bir şey yapacağım. Transferlere bir girelim. Şuradan Semih in the Boy yazalım. Allah. Semih 19 yaşında genç yetenek. Şimdi alınır. Alınır. Sıkıntı yok, alınır. Alınır. Değil mi? Alınır. Şimdi Afif ofansif oynuyor mu? Onu bir denemem lazım. Oynuyor. Hiç sıkıntı değil. O zaman Mustafa Hekimoğlu ve Chavez'i sattıktan sonra Afif'e saat orta sahaya yatırım, sonra falan filan Inter Milan, yani çok uyduruk şeyler. Kadro merkezine girelim. Abi niye hepsi kiralık liste diyor ya, ben onu anlamadım. Abicim bu adamlar yeni geldi diye mi böyle ya? Aa doğru lan, oyuncu alırken takas teklifi bulunuruz. Doğru. Kısmen açık, güzel, hemen başlayalım. Bu maçı kazanalım. Lütfen kazanalım. Lütfen kazanalım. Semih'i bir kiralama isteğinde bulunacağım. Eğer kiralamazlarsa direkt satın alma teklifine gidip Chavez artı gibi bir teklif yapacağım. Ve büyük maç başladı.
Afif gitti. Afif. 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 Afif Davinson'u geçti. Afif. Afif attı. Afif attı. Afif attı. Afif attı. Afif attı. Daha dakika 5. Gol 1. Afif attı. İşte bu ya. Godfather ya. Afif ya. Helal be. Helal be. Çok iyisin be. Çok hızlı başladık maça. Maça çok hızlı başladık. Çok hızlı da biter. Oha hocam. Sarı artı kırmızı. Yusuf Sarı sol kanattan yardırıyor. Yusuf Sarı. Ah be. Bizim acilen bir sağ bek ihtiyacımız var. Yüksek ihtimalle şöyle güzel bir sağ bek ne alacağımı biliyorum ben daha doğrusu. Göreceğiz, değerlendireceğiz, bakacağız. Arkadaşlar bir de Semih kulübümüz için, yani kulübümüzün geleceği için çok önemli bir oyuncu. No no no. Ver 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 ver. Ah be. Abi nasıl yetişemezsin Afif ya. Hocam foul. Osimhen gitti. Osimhen, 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 Osimhen. Ve gol. Gol. Yani arka taraf ne yapıyor ben onu anlamadım. Gol. Adamlar attı abi. Adamlar atıyor abi. Victor Osimhen. Osimhen! Uf. Önünde bir tane adam var. Yer onu. Yer onu Afif. Afif yer onu. Alif. Alif namına. Afif ye onu. Barış. Ananın. Uf. Uf, çok korktum. Şöyle derbilerin hastasıyız abi ya. Derbi değil aslında bu ama.
Dayı. Ya. Lan top geçsin artık. Ya kendi adamıma çarpıyor. Osimhen de düşmüyor ki amına. Ayısı. Uf güzel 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 güzel. Hadi hadi hadi. Bu maçı yeneceğiz çocuklar, haydi. Onu attırmayın kafa. Ayıyı attırmayın kafa. Ve ilk yarı dakika vermeden, uzatma vermeden hakem maçı bitirdi. Bakalım ikinci yarı maçta neler olacak. Umarım kazanırız yani. Kazanabilme şansımız olur. Ve ikinci yarı başladı. Chavez, Chavez büyük dripliklerle gidiyor. Chavez. Hocam foul. Hocam amına koyayım. Bas, bas Angula. Angula gulu gulu N'Golo Kante, N'Golo Kante, N'Golo Kante, N'Golo Kante. Amına koyayım ya. Ya. Abi mallar valla. Çok fena sinirlendim şu an. Çok fena sinirlendim. Bu maçı var ya kazanacağım. Bu maçı kazanmadan. Hocam faul yok mu burada? Adam itiyor ya. Ya abi adamın geçtiği yere bak, şaka gibi ya. Lan tutsan tut tut tut, birini de tut, birini de tut abi, tut ya, tut. Ya tut birini de tut ya. Ya abi adamın attığı gole bak ya. Abi adamın attığı gole bak ya. Abi adamın attığı gole bak ya. O kadar saçma goller yiyorum ki. Al bir de şimdi buradan geliyorlar. Gravillon zaten koşmaya mecali yok ama. Abi 3-1 olmamalıydı bu maç ya. Abi 3. Dakikada gol atıp nasıl böyle? Abi Afif atıyor işte. Afif atıyor ya. Afif atıyor.
Vallahi sinirleniyorum böyle pozisyonlarda ya. Oha! Oha! Ya var ya şimdi gel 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 gelsene gel gel gel. Amına kodum gel gel. Vallahi sinirleniyorum ya. Lan ya abi. Uf. Abi çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Gerçekten. Abi bastır. Bastır Yusuf Sarı. Bastır. Yusuf Sarı bastır yavrum. Evet, içeride de kimse olmasın ama ya. Özellikle en sevdiğim şey içeride kimsenin olmamasıdır böyle maçlarda. Böyle maçlarda içeride kimsenin olmamasını ben çok severim mesela. Geri zekalılar var ya, yemin ediyorum bütün takım geri zekalı. Bütün takım geri zekalı. Bütün takım geri zekalı. Semih bir alayım, bütün dert tası bitecek zaten. Bütün takım geri zekalı. Bütün takım geri zekalı. Çok ciddi söylüyorum bakın arkadaşlar. Çok samimi bir şekilde söylüyorum. Yani bu takım ne oldu da bir anda 6. sıraya düştü mesela. Niye bizim maç eksimiz var mesela? Mustafa Hekimoğlu 17 yaşındasın. Eşek, nasıl yoruluyorsun sen ya? Bir kondisyoner sıkıntısı da yok. Bu maçtan sonra da bir dahaki bölüme geçelim. 7. bölüme. Bu maçı yenmemiz lazım. Bas. Chavez bas. Oha hoca. Faul yok mu? Ya Allah senin belanı versin hakem gibi. Ya. Nasıl tutuyorsun hakem? Hakem ne lan? Kaleci nasıl tutuyorsun onu ya? Abi sözlerim karıştı artık ya. Hakem zannettim. Aman.
Helal. Abi. At onu, at onu, onu at. Mustafa Hekimoğlu. Tam 90'ı Mustafa Hekimoğlu attı. Sonunda be şöyle bir gol ihtiyacımız vardı. Şöyle güzel bir gole ihtiyacımız vardı. Güzel. Şöyle güzel bir gole ihtiyacımız gerçekten, gerçekten, gerçekten. Güzel bir gol. Şık bir gol. Bütün modumu düşürüyor şu takım. Şu takım bütün modumu düşürüyor benim. Çok ciddi söylüyorum. Gitsene kardeşim. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı attı. Evet. Bu maç da burada biter. Geçiyorum arkadaşlar. Şimdi sonunu simüle ediyorum. Bir de gol de attırmışız yani. Helal olsun ha. 2-0'dan 2-1 yapmışsınız yani. Helal olsun. Bu arada arkadaşlar benim bayağı bir maç eksiğim var. Yani şu durumu şöyle anlatabilirim. Bakın. Benim normalde 27 puanım var. Tabi. Bu arada kadro merkezine gidip ben şeyi satacağım. Pardon bu arada istediğim şey. Yusuf Sarı'yı satacağım. Yusuf Sarı'nın finansal değeri ne kadar hemen bakalım. 8,5. Gayet. Transfer listesini ekliyorum. Trabzon'la ilgileniyor dedin sen ona. Ha. Trabzon ilgileniyor zannettim de bir yandan. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı satmak istemezdim de valla oyuncu alacağım. Yoksa beni bilen bilir valla. Ve Adana Demirspor maçı iki teklif mi var? Kime teklif var? Yusuf Sarı.
Enis Bar yok. Bir görüşme yapalım da ben direkt 10 milyona alsam, hatta 11 milyona alsam. 11 milyona alamam. Ver gitsin. Bak Şenol Hoca. Benim şöyle bebelerle uğraşacak halim yok. Bana direkt amını <coughs> versin oğlum. 10, bak 10 milyon yaptım bak senin için. Sektir amını. Ben dedim sanki. Teklif verme. Verme diyorum ben sana. Burada dakika kaç? Bir bakalım. Dakika 16 tamam. Bir bak. Hemen bak. Hemen. Bir video daha atalım. Şey, bir video demişim. Bir maç daha atalım hızlıca. Sonra videoyu hatta ve hatta bakın. Maçı direkt simüle edeceğim. Siz göreceksiniz, ben görmeyeceğim. Bence daha zevkli. 2-2. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.